Birkaç gündür öyle şeylere e, şahit oluyorum ki gerçekten insanlar psikolojik olarak artık e, hani bir tabir vardır ya, buraya kadar.
Evet.
Buraya kadar insanlar da gelmiş durumda. Ben şunu diyorum ya, acaba diyorum bilmeden biyolojik bir silah atıldı da haberimiz mi yok? İnsanların bu kadar agresifleşmesine, bu kadar psikolojik bu durumlara düşmesine nasıl bir etken olmuş olabilir ki? İnsanların tahammülü yok birbirlerine. Ki hele Tekirdağ gibi mülayim, hoşgörülü, değil mi? İnsanlar gerçekten böyledir.
Tabii.
Tekirdağ'da bile böyleyse, durum bu şekildeyse, özellikle büyük şehirlerde, Anadolu'da durum nedir? E, tahmin bile edemiyorum. E, sıkıntılı bir süreç.
Çok sıkıntılı cevapları var aslında. Biz e, kendi yayınlarımızda da bunu dillendirdik. Fakat biz bunları konuşurken komplo teorisi olarak algılandı.
Evet.
Bütün dünyada bu tür mantıkları kuranlar, takip edenler komplo teorisyenleri olarak algılandı. E, daha böyle otokrat yönetimlerde işte iktidar karşıtı, işte kaşın üstünde gözün varla yargılanmalarla, kimi yerlerde tehditlerle sonuçlandı ama e, insanlık çok büyük bir e, sınav veriyor.
Evet.
Şimdi hem biyolojik olarak vücudun şu bahsettiğin hale gelmesi için gereken altyapılar oluşturulup sahneye sürülüyor. Hem de bunun psikolojik olarak bütün sonuçları oluşsun diye de psikolojik faktörleri var. Girdiğin için istersen kısacık bir üstünden geçelim.
Lütfen.
Şimdi sevgili Oytun Erbaş vardı. Oytun Erbaş e, şu an profesör de oldu. Laboratuvar çalışmalarını, yani deneysel çalışmaları daha çok öne çıkan da bir insan. İlk pandemi iki bin yirmi yılına doğru ilan edildiğinde onunla ilgili öngörülerde bulundu. Hadi canım dendi.
Hı hı.
Arkasından iki Türk asıllı kişi tarafından bir aşı olduğu iddia edilen sıvı ortaya çıktı. Ve o sıvıların genetik tarama testi adı altında üretilmiş olan P C R'larla yapıldığı teşhisinin ama olmayan virüsün izole edilemeyeceği, izole edilemediğin virüsü, göremediğin, izole edemediğin virüsün de aşısının olmayacağını bilim adamları, bilim insanlarına anlatamadı. Bilim insanları.
Hı.
Çünkü bu projenin arkasında başka bir faktörler vardı. Peki o sıvıların içerisinde ülkelere göre farklılık gösterildiği iddia edilmekle birlikte neler vardı? İnsanın e, bilincinden mantığı ayıran, geriye beyindeki hayvansal mekanizmaların daha çok öne çıkmasını sağlayan, içgüdülerin daha çok öne çıkmasını sağlayan tetikleyiciler bulunduğu, grafen oksitler olduğu, kanın işte yoğunlaştırıldığı, akışkanlığının bozulduğu, kiminin biyolojik ölümlerle iki beş yıla kadar, kiminin e, psikolojik travmalarla ömür boyu taşıyabileceği yan etkilerin olacağı tarzında iddialar ortaya atıldı.
Hı. Ya.
Ve nitekim arka arkaya kalp krizleri duyuyoruz.
İstatistiklerin tamamını saf dışı bıraktı. Her yıl dünyada ilan edilen, özellikle Türkiye için söylüyorum, grip vakaları sayısı pandemi dönemine baktığında grip hiç olmamış, tamamı korona olarak yazılmış.
Hı hı.
Halbuki grip kökeninden geliyor. Ve bu biyolojik sıkıntıların bir kısmı bu bütün dünyadaki pandemi adı altında bugün e, tazminat davalarının, suç duyurularının yapıldığı, cinayet silahı gibi yorumlanıp mahkemelerde karşı savunmanın oluşu süreçler yaşanıyor. Bir kısmı insan beynine etki eden bu biyolojik sonuçların eseri.
Evet.
Mantığını vücudundan ayırıyor. Tamamen içgüdüsel davranıyorsun. İnanç kendini yok ettiği iddia ediyor. Bir kısmı gökyüzü sürekli spreyleniyor izleyiciler. Kafanıza bir bakıyorsunuz. Uçak geçerken iz bıraktı diyoruz. Yahu o tür iz bırakan bizim kaç teknolojik uçağımız var? Ama bir bakıyorsun özellikle büyük şehirlerde gökyüzü tamamen kapanıyor. Güya güneşin zararlı etkenlerini biz o tür e, tebeşirvari tozların, şimdi grafen oksiteni olduğu iddia ediliyor içerisinde manyetik şeylerin, spreyler yapılıyor. O spreyler toprağa düşüyor, bitkiyi zehirliyor. Açık havadaysan, doğrudan alıyorsan seni zehirliyor ve bunların hepsinin amacı seni, hani X, Y, Z kuşağı diye niye gidiyoruz?
Hı hı.
İnsan olmaktan ayırmaya başlıyorlar. Bir kısmının sonuçları oradan geliyor. Psikolojik tarafına gelirsek hemen kısa kısa gidelim. Eğer ki insanın dünyadaki toplam nüfusunu azaltmaya çalışanların projesi ise ya da köleler ve efendiler kavramını nasıl elde ederiz derken insanın biyolojik dayanıklılığını yok ederken psikolojik dayanıklılığını da yok etmek istiyorlarsa ekonomi silahı devreye alınıyor. Ne oluyor? İşte emeklilerine zammın yok. Sürekli vergilerin artıyor. Üretim sıfır. Buğday tarlaların yanıyor, ormanların yanıyor, oksijenin azalıyor. E gelir had safhada azaldı. Patlamaya hazır nükleer bir bombasın. Kimsenin kimseye tahammülü kalmıyor. Birazdan konuşacağız.
Tabii tabii.
İmar sorunuyla bak birleştireceğiz bu konuyu.
Evet.
İnsanlar bizim gibi ekonomisi sıkıntıya giren ülkelerde mantığı ve gerçek anlamda hukuku kenara bırakıp üç kişi istihdam edecek diye yasaların delinmesine alkış tutup doğruyu ortaya koyan gazetecileri e, sıkıntılı insanlar ilan ediyor. Dolayısıyla da psikolojik, biyolojik birçok sebebi var. Ama gerçek olan şu ki tahammül sokakta sıfırlandı.
Evet.
Sokağa çıkmaya korkuyoruz. Hangi pozisyonda olursa olun, ulusal basının duayenleri bile e, neleri ortaya koyuyorlar? Onları aleni tehdit edenler elini kolunu sallayarak her tweet'i atıyor, her söylemde bulunuyor. Ama ne hikmetse bizim Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler gibi şöyle uyuyan bir devletimiz var.
Evet.